Sadaka taşları, sessizliğin içindeki hayır. İstanbul'un tarihi cami, çeşme, medrese ve hanlarında köşelerde saklanan küçücük taş sütunlara sadaka taşı, zekat taşı ya da ihtiyaçgah denmektedir. Tepesinde göze çarpmayan bir çukur bulunan bu taşlar yardım etmenin en zarif biçimlerinden birini simgeler. Durumu iyi olanlar bu çukurlara para bırakır, muhtaç olanlar da kimse görmeden, çekinmeden alırdı. Böylece alan utançtan, verense gösterişten korunmuş olurdu. Sadaka taşları boyları bir buçuk metreye kadar uzanan sade sütunlardı. Çoğu antik sütunlardan dönüştürülmüş granit ya da mermerdendi. Osmanlı döneminde İstanbul'da yüz altmış kadar örnek vardı ve en bilineni Üsküdar'daki İmrahor Camii önünde bulunan kırmızı granit sadaka taşıdır. Sadaka taşı geleneği bugün pek görülmese de sembolik anlamı hala canlı. Yardım sessizce verilir ve onur korunur.